Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Çok nefis bir poğaça tarifiyle, açma da diyebileceğimiz bir tarifle geldim. Çok yumuşak, puf puf, lezzetli bir poğaça. Normal poğaça hamurunu yapıyoruz. Bildiğiniz bir bardak süt, bir bardak su, bir bardak sıvı yağ, maya, tuz, şekerle mayalandırdığımız hamurun tamamını büyük bir şekilde açtım. İçerisine eritip hafif dondurduğum, donmaya yaklaşan margarin sürdüm. İsterseniz tereyağı da sürebilirsiniz. Ve bunu üçe katladım bu şekilde. Hafif kare olabilecek gibi kat açtım hamuru. Bu şekilde önce ön katı, sonrasında da arka katı katladım. Bıçak yardımıyla kesiyorum ve orayı da katlıyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum lütfen. Sonrasında iki parmak kalınlığında bıçak yardımı ile hepsini kesiyorum. Bu şekilde. Sonra onları elimle çeke çeke kıvırıyorum. Kat kat oluyor. üç dört kat açmış gibi oluyor bu şekilde. Kıvırıp sonrasında rulo şeklinde katlıyorum. Gül şekli de veriyoruz diyebiliriz. Fırın tepsisine düzüyorum. Fırın tepsisinde mayalandırma yapmıyorum. Aklınızda olsun. Eğer e, hamurunuz mayalıysa tepsi mayası yapmayın. Eğer hamurunuz mayalı değil de direkt açmasını yapıp şekil veriyorsanız o zaman tepsi mayası yapın. Yoksa ekmek gibi olur poğaçalarınız, güzel olmaz. Bu şekilde şekil verdim. Üzerine yumurta sarısı sürdüm. Sonuncuyu da yaptım aynı şekilde çeke çeke kıvırdım. Gördüğünüz gibi. Dediğim gibi herhangi bir mayalı hamurdan yapabilirsiniz. Yani poğaça hamurundan. Altına malzemelerini yine yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Yumurta sarısı sürdüm. yüz seksen derecelik fırında kızarana kadar pişirdim. Hepinize afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.